3 Nisan'dan herkese selamlar. Toplam 6 tane maçım var. 3-3 ayırdım. 3 maç bu videoda, 3 maçta YouTube katıl özel videosunda var. Kanala katılıp katıl özel videoları ve maçları görmek istiyorsanız açıklamada link var. WhatsApp grubuna gelip canlı bahislere katılmak istiyorsanız yine açıklamadaki numaraya mesaj atıp bilgi alabilirsiniz. En düşük oranlı maçtan Livingston maçından bir aksilik yaşadık. Aslında orada Livingston favori takımdı. Benim beklediğim, sürpriz beklediğim takım ev sahibinin golüydü. Ev sahibi tarafının golünü aldık ama Livingston bir türlü karşılık veremedi ya da 2-0 olmadı. Şimdi tekrar denemeye devam ediyoruz. Fikstür çok iç açıcı değil ama 6 tane maç seçtim. Onları vereceğim. Arasından siz de seçip değerlendirirsiniz. Gece de biraz geç saat oldu. Teklemeler başladı. Beşiktaş Göztepe maçına karşılıklı gol var aldım. Beşiktaş derbiyi kazanıp moral buldu. Önlerinde tek hedef kupa kaldı. Göztepe ligde 8 haftadır kazanamıyor fakat Beşiktaş'ı lig maçında İnönü'nde yenmişlerdi. Tijanic, Ramulo ve Juan gibi önemli hücumculara sahip Göztepe bence bu maçı boş geçmez. Ben buraya karşılıklı gol var aldım. Ekstra olarak da kafamda Göztepe'nin Beşiktaş'ı elemesi var. Bence Göztepe Beşiktaş'ı eleyecek. Onlarda o potansiyel var. Fakat ben buraya KG var aldım. İkinci maçın Luzern St. Gallen maçı 2.5 üst geçtim. St. Gallen son haftalarda iyi gitmiyor. Luzern'de 3 haftanın ardından geçen hafta Lozan'ı deplasmanda yenip moral buldu. St. Gallen'in özellikle son haftalarda önemli bir gol problemi var ama bu sonsuza kadar böyle gitmez. Yani bir takım sallıyorum 2 hafta 3 hafta gol atamadı diye lig boyunca gol atamayacak diye bir şey yok. Onlar bu şanssızlığı bir yerde kıracaklar. Bence o maç bu maç gollü maç bekliyorum. 2.5 üst aldım. Üçüncü ve son maçın Budapest Mol Fehervar maçı var. Buraya da 2.5 üst geçtim. Kupada çeyrek finaller tek maç üzerinden oynanıyor. Budapest takımı hücum tarafında çok güçlü. Ligin en çok gol atan ikinci takımı. Deplasman takımı da son haftalarda genelde gollü maçlar oynuyor. Arada bir tane 0-0 var ama karşılıklı goller de bence muhtemelen gelecektir. Ama kupa maçlarında böyle enteresan şeyler olabiliyor. Aslında 1-1'lik skoru göz ardı etmemek lazım ama bazen de böyle 2-0 yakalandığı zaman işte oyuncu psikolojisi, bir de tek maç üzerinden olduğu zaman maçı salıyorlar, 3-0'a da gidebiliyor. Ben burada içimden üst almak geldi. Yani 2.5 üst aldım, KG almadım. Özetle 3 tane maçım var. Beşiktaş Göztepe maçı karşılıklı gol var. Luzern St. Gallen maçı toplam gol 2.5 üst. Son olarak Budapest Mol Fehervar maçına da toplam gol 2.5 üst aldım. 3 ekstra maçında katıl özel videosunda var. O videoyu da görmek istiyorsanız artık biliyorsunuz, açıklamada bir link var. Oradan kanala katılabilirsiniz. Bir de sağda solda bir yerde bir abone ol butonu olması lazım. Videoları izliyorsunuz, ona basmayı unutuyorsunuz. Lütfen ona da basalım. Yarın görüşmek üzere.